ECOBOR ailesinden herkese merhaba. Ben Yüksek Ziraat Mühendisi Emreli Bulut. Bugün Bilecik Söğüt'e bağlı Çaltı köyündeyiz. Ahmet abimizle beraberiz. Önce Ahmet abiyi tanıyalım. Daha sonra ECOBOR'la nasıl tanıştı, ECOBOR'la neler gerçekleştirdi, neler yaptı, hangi ürünlerde kullandı, bunları öğrenelim. Evet Ahmet abi, önce seni tanıyalım.
Ben Ahmet Türkçen. Çaltı Köyü'nden Ahmet Türkçen. Ee, ECOBOR gübresini zeytinlerimde kullandım, memnun kaldım. Fasulyemde kullandım, memnun kaldım. Marul, maydanoz, dereotu, roka gibi yeşilliklerde de kullandım, memnunum.
Peki ECOBOR'la nasıl tanıştın Ahmet abi? İlk ECOBOR'u nereden duydun?
İlk ECOBOR'u e, Söğüt'ten bir arkadaşım, Naim diye bir arkadaşım tavsiye etti ve onun tavsiyesi üzerine üzerine ECOBOR'u getirttirdim ve ilk olarak fasulyemde kullandım, zeytinlerimde kullandım ve memnun kaldım.
Peki nasıl değişiklikler gördün? Hani bir de senin seraların var. Şimdi serada yetiştiricilik açık alanda yetiştiriciliğe nazaran daha farklı.
Fasulyemde döküm yoktu, çiçeklerini döküyordu ve bunu ECOBOR'u verdikten bir hafta sonra otomatikmen değişti. Zeytinimde ufaklık vardı. ECOBOR'u verdikten sonra zeytinim de fark yaptı. Bunları gördüm. Şimdi de marulumda kullanıyorum ve başka taban gübresi de kullanmadım. Sadece hayvan gübresi ve ECOBOR'u kullandım. Marulum şu anda bu seneye kadar yetiştiremediğim marulu bu sene yetiştirmeye çalışıyoruz ve çok güzel, memnunum.
Çok güzel, evet, biz de buzda ve biz de e, bunu görmüş bulunduk. E, gerçekten çıkışlar çok güzel duruyor. Hani Ahmet abiyle zaten devamında da farklı ürünlerle de e, yola e, devam edeceğiz. Hani bu bölgede seracılık aslında diğer bölgelere nazaran biraz daha ilerlemiş durumda. E, ve sera, sera örtü altı bilirsiniz ki açık alandan birazcık daha meşakkatli ve e, ilgi bekleyen bir durum. O yüzden biz de bu noktada e, seracılar konusunda da elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. E, siz değerli üreticilerimiz de bizlere sosyal medya hesaplarımızdan ya da orada bulunan irtibat numaralarından ulaşarak bilgi alabilirsiniz.